Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Arsenal'in konuğu Monaco. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal'in konuğu Monaco. Arsenal'li oyuncular ve Monaco'lu oyuncular görüntüde. Soyunma odasından görüntüler ekranlarda. UEFA Şampiyonlar Ligi 6. hafta maçında
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam.
Arsenal Monaco
Futbol için en ideal koşullar.
And there they are. Please welcome our
Atmosfer
ve
players, everyone.
gerçekten inanılmaz.
hakemler bir kez daha sahaya geliyor.
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Taraftarın galibiyet beklentisinin net bir şekilde hissedildiği maçta Emirates Arsenal'a bir kez daha kucak açıyor.
Wow, Arsenal'e bak. Emirates
Ağır sikletleri mücadelesi.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor.
Arsenal Monaco. Bakın maç öncesi takım tozu
Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi.
ve kaptanlar görüntüde, hakem
Umarız rekabet tarzı açısından
And now, lining up
kaptanlara.
da iyi olur.
for Arsenal, number 6, Gabriel.
Arsenal'in 11'i görüntüde.
Number 2, William Saliba.
Saliba,
Number 17, Zinchenko. Number 41, Rice.
Zinchenko, Arsenal'in 11'i görüntüde ve Monaco'nun 11'i. <clears throat> O zaman geçelim. Düdük geldi ve mücadeleye Arsenal takım başlıyor.
Evet, başlıyoruz.
Başlıyoruz.
White.
White.
İlginç bir top geldi. Saka ilerlemenin yolunu buldu.
Saka harika geçti. Ama gidemedi.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ben Segir. Balogun. Golovin.
Lovin.
Yani bu da bir seçenek. Ve top takıma geri dönüyor. Trossard.
Lonsar kaleci yumrukladı.
Kaleci duruma müdahale ediyor. Şimdi kontratak zamanı. Topla güzel ilerliyor.
Topu sakladı. Defans girdi araya.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Emirates de güzelmiş ha.
Zakaria.
Arsenal'de.
Arkadaşlar.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum. Pek de kaçırmazmışım gibi.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Trossard. Trossard.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Golovin. Pası karşılayabilecek mi?
Allah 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 Allah.
Kurtulmayı başardı. İstediğini başaramadı.
Faul.
Yerde kalıyor. Karar faul.
Sarı kart.
Evet, sarı kart geldi.
Rice.
Kaleye ve tehlike gelmeden geçiyor.
Dışarıya.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
İleri doğru Balogun. Sol kanada oynadı. Uzun oynadı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Güzel mücadele etti. Havertz. Ve ilk devre tamamlandı.
Allah Allah. Bir gol atamadık ya.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk.
Vay arkadaş ya.
Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Abi bir şey ya.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil.
Gabriel Jesus'a
Everyone, please welcome our players to the field.
Ve ikinci yarıya futbolcular sahaya geliyorlar. İkinci yarıda Monaco'lu ve Arsenal oyuncular. Evet. İkinci yarıya Monaco takımı başlayacak.
Substitution for Arsenal, number 19. Coming on to replace him is number 9, Gabriel Jesus.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Maçın ilk yarısında gol yok.
Gabriel Jesus.
Aradan güzel bir pas geldi.
Çekti topu. Lan nereye nereye ya?
Nefis bir müdahale. Akduşe.
Kıran kırana bir mücadele.
Jesus.
Jesus hadi oğlum.
Jesus sol kanatta ilerliyor.
Jesus hadi. Lan nereye orta?
Alçaktan süratli bir pas.
Allah Allah. Ortayı yanlış yaptık. Jesus. Jesus.
Maçın hareketlenmesini beklemiyoruz desek yalan olur. Skor 0-0. Mikel Merino, Saka.
Çek topu sağa. Harika. Ver pasını.
Ve geri dönmeyi... Evet, şut şansı.
Vuruş kaleci. Bir vuruş ve gol.
Bir fırsat daha. Ve gol geliyor.
Gol geldi be. Sonunda gol. Gabriel Jesus.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
İkinci yarıda oyuna girdi. Golünü attı.
The goal scorer for Arsenal after 63 minutes is number 9, Gabriel Jesus.
Bakalım gole. Vurdu kaleciden döndü. Dönen top. Gabriel Jesus. Gabriel.
Monaco hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Substitution in progress. The attendance for this match was 61,052.
Arsenal öne geçiyor.
Mükemmel bir performans. İşler zorlaştığında genelde güçlü olan taraf oyunu dikte etmeyi başarıyor.
Jesus bitirebilir mi?
Ve gol Jesus.
Etkileyici bir gol.
İkinci gol. Kendisinin ikinci.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Takımın ikinci golü Gabriel Jesus.
Monaco oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Gabriel Jesus'tan harika bir gol.
Resmen ateşle oynadılar.
İkinci yarıda oyuna girdi. Girdikten sonra iki gol birden attı. Bomboş.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu.
Jorginho giriyor.
O da tam olarak bu anların
Kai Havertz.
The goal scorer for Arsenal
oyuncusu.
Arsenal skoru 2-0 yapmayı başardı.
after 68 minutes is number 9,
İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Gabriel Jesus.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Substitution for Arsenal, number 23, Mikel Merino.
Evet.
Coming on the field is number 20, Jorginho.
Akduşe. Pas geliyor.
Jorginho.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Zakaria. Magassa. Akduşe. Yine ortaya doğru. Singo. Kontrolsüz müdahale.
Evet.
Hakem serbest vuruş dedi.
Kaleciye falan yok.
Ve sarı kart alıyor.
Kaleciye ne yaptık?
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Harbiden gereksiz bir faul oldu. Bak bak. Kaleci.
İşte pardon.
Substitution for Arsenal, number 29, Kai Havertz. Number 17, Zinchenko. Coming on the field, number 30, Sterling.
Minamino topu geri almayı başarıyor.
Number 3, Tierney.
Jesus!
Substitution.
Direğe çok yaklaştı Jesus.
Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Baksana vuruşuna, bak bak bak. Çok iyi pres. Aldı geriye. Tekte vurdu kaleci. Son anda
Arsenal ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ani bir kontratak şansı. Topa ilk kim yetişecek? Kafa topuna çıkıyor.
Ya kaçtı gol.
İyi kafa ama golü atamadı.
Saka.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu.
Saka saka mısın? Şaka mısın?
Böyle savunma olmaz.
Saka şaka yap.
Zakaria.
Added minutes has been indicated.
6 dakika uzatma verdi. Modern pas.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Minamino. Monaco tekrar deneyebilir. Diatta.
Ve Arsenal Monaco'yu 2-0 yeniyor.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Arsenal hak ettiği galibiyeti aldı.
Hak ettiği galibiyeti aldı.
İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar.
Evet.
Jesus maçın adamı seçildi.
Maçın adamı Gabriel Jesus oluyor.
Fazlasıyla hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var. Bu oyun tarzları forvetlerin üstündeki baskıyı azaltıyor ve sabırlı olabilmelerine izin veriyor.
Hello everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Bugün de bu oyun tarzlarının başarısını görmüş olduk.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.
Sağlıcakla kalın.
Ben de teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.